A crise económico-financeira que se abateu sobre Portugal confirma mais uma vez a ditadura dos mercados sobre a política dos governos, com sérios riscos para a democracia.
Tarihinin en zor zamanlarından birini geçiren Portekiz çıkış yolu arıyor. Finansal krizin vurduğu ülkede demokratik değerler tartışılmaya başlandı. Bu durum hayatını demokrasi için savaşmaya adayan bir kişiyi çok rahatsız ediyor.
A denúncia vem de um homem que consagrou a sua vida à luta pelos valores democráticos, cuja notoriedade lhe permite hoje ser uma das vozes mais críticas em relação àquilo que chama os monstros do nosso tempo.
O, çağımızın canavarları dediği piyasaları eleştirmekten geri kalmıyor.
Mário Soares, duas vezes Presidente da República, o senhor considera que a União Europeia enfrenta um momento difícil, um dos momentos mais difíceis desde a sua criação?
Mário Soares, iki defa Cumhurbaşkanlığı görevini ifa etmiş biri olarak size göre Avrupa Birliği kurulduğundan bu yana en büyük krizini yaşıyor. Birliği ve özellikle Portekiz'i tehdit eden canavarlar neler?
Que monstros ameaçam a União Europeia e, por arrasto, Portugal?
Bem, antes de mais nada, é o domínio da economia, dos negócios sobre a política, que é trágico para qualquer país ou qualquer grupo de países.
İlk olarak ekonomi ve ticaret politikalarının hakim karaktere sahip olması bir ülke ya da ülkeler grubu için trajedi anlamına geliyor. Bence Avrupa Birliği bugün bir krizin içindedir.
Eu acho que a União Europeia está hoje a atravessar a maior crise de sempre.
Piyasalar yolunu kaybetmiş durumda gözüküyor. Ben onları canavarlar olarak sıfatlandırıyorum ve bu gerçek.
E realmente os mercados, que estão completamente desregulados.
Onlar resmen canavar.
E aqueles que dirigem os mercados, eu chamei-lhes monstros, e é verdade, são verdadeiros monstros, ninguém sabe de onde eles vêm e o que querem.
Kimse onların nereden, ne zaman çıkıp geleceğini ve ne istediklerini bilmiyor. Bildiğimiz şey onların para istemesi.
Sabe-se que querem dinheiro e querem atacar o euro e atacar certos países, entre eles a Grécia, a Irlanda, Portugal, e vão vir outros.
Böylece Euro'ya saldırıyorlar. Sonuç olarak da Yunanistan, İrlanda ve Portekiz ve diğerlerine bu saldırı gerçekleşmiş oluyor.
E isso é gravíssimo, porque não tem havido uma resposta solidária, como era necessário que houvesse da parte da Europa.
Bu son derece ciddi bir durum. Avrupa için gerekli olan ortak bir cevabı veremiyoruz. Zengin ülkeler, örneğin Almanya'da Sayın Merkel gibiler Avrupa'ya emirler verebileceğini düşünüyor olabilir.
Agora, se aqueles que têm dinheiro, como é o caso dos alemães e da senhora Merkel em especial, julgam que pode mandar na Europa e germanizar a Europa, está muito enganada.
Avrupa'yı Almanlaştırmayı düşünebilir. Eğer öyleyse hata yapıyor demektir.
O senhor tem-se mostrado, como se vê, muito crítico em relação ao papel da Alemanha e também da França na gestão da crise dos países periféricos.
Almanya ve Fransa'yı onların çevrelerindeki ülkelere yönelik kriz yönetimi konusundaki tavrını eleştiriyorsunuz. Sayın Merkel'in milliyetçi bir egoya sahip olduğunu ve Sayın Sarkozy'nin de onunla birlikte sürüklendiğini düşünüyor musunuz?
Considera então, de facto, que a Alemanha sofre de um egoísmo nacionalista? São os países ricos que ditam as regras?
Zenginler mi kuralları belirler?
Não, não podem ser nem devem ser. Isso é um equívoco.
Hayır, belirleyemezler.
Mas, realmente, a senhora Merkel procede como se fosse a dona da Europa, não é?
Onlar bu hataya düşmemeli. Fakat gerçek şu ki Sayın Merkel Avrupa'nın patronu gibi davranıyor.
Não é? Depois a França anda atrás da Europa, não sabe bem porquê, mas também ninguém sabe qual é a política que faz o Sr.
Ama öyle değil. Fransa Avrupa'nın arkasında yürüyor ancak kimse Sarkozy'nin politikalarını bilmiyor.
Sarkozy. Ainda há dias ele teve uma situação muito desagradável, que foi quando ele entrou com os aviões franceses a bombardear a Líbia, e depois com milhares de pessoas, milhões de pessoas que fugiram do Norte de África para a Itália, para Lampedusa, o Berlusconi pediu auxílio aos seus parceiros, a França e os parceiros.
Şu anda Libya'da gerçekten çok çirkin bir durumda karşı karşıyayız. O savaş uçaklarını bombalamak için oraya gönderdi. Bu Kuzey Afrika'da işleri daha da çıkmaz hale getirdi. Ve buradan Lampedusa'ya mülteci akını yaşandı. Berlusconi Avrupalı ortaklarından yardım talep etti. Onun bu işi kendisinin halledeceği söyleniyordu.
A resposta foi que a Itália que resolvesse os seus problemas, que eles não queriam meter-se nisso.
Kimse olaya karışmak istemedi. Bu Avrupa modelinin merkezinde bazı şeyler yozlaşmış görünüyor.
Ora, isso é qualquer coisa que está a corroer completamente o cerne da própria Europa.
Em relação a Portugal, muito se repetiu que Portugal não era a Grécia, que Portugal tinha as contas em dia, mas afinal o mito caiu depressa.
Portekiz'in Yunanistan olmadığı söyleniyordu. Hesapları güncel hale getirildi. Fakat bu çok geçmeden unutuldu.
Esta falta de transparência que é global e que impede de agir é de facto o verdadeiro mal das economias dos países.
Bu küresel anlamda ekonomik sistemde şeffaflığın eksikliği anlamına mı geliyor?
Não, isso tem tudo a ver com o neoliberalismo, com a ideia de que o que comanda o mundo é o dinheiro e os negócios.
Burada neoliberalizmle bir bağlantı söz konusu. Bu düşünceye göre para ve ticaret dünyayı yönetir.
E isso foi qualquer coisa que nasceu na América, que agora já não existe na América, porque o presidente Obama, felizmente, acha que é necessário um novo paradigma de desenvolvimento económico, mas toda a gente hoje está a perceber que se nós continuamos neste caminho, a Europa não vai ter futuro no mundo e vai ser uma espécie de apêndice infeliz da Ásia.
Bu konsept Amerika Birleşik Devletleri'nde doğdu. Ne mutlu ki artık yaşamıyor. Ve Başkan Obama ekonomik kalkınmada yeni bir model geliştirmeye çalışıyor. Fakat şimdi insanlar bunu gerçekleştirebilir miyiz diye düşünmeye başladı. Avrupa'nın dünyada bir geleceği yok. Asya'nın bir çeşit mutsuz uzantısı olarak kalacak.
O senhor defende, tal como o presidente Barack Obama, que deve haver uma mudança do atual modelo de desenvolvimento económico.
Siz de Obama gibi şu andaki ekonomik kalkınma modelinde değişiklik yapılmasını istiyorsunuz. Madoff'un tekrar mahkemeye çıkması gerektiğini söylüyorsunuz.
No entanto, avisa também que existem ainda muitos Estados-membros onde há Madoffs à solta.
Avrupalı Madoff'larla savaşmak mümkün mü?
Isso é verdade.
É possível combater estes Madoffs europeus?
Claro que é possível, é necessário saber quem são os responsáveis da crise que se gerou em toda a Europa e que está a alargar para o mundo inteiro e condená-los e julgá-los.
Kesinlikle. Bütün Avrupa boyunca yaşanan krizin sorumlusu kim? Bunu bilmek zorundayız. Ve onlar yasal olarak cezalarını çekmeli.
Deixá-los agora, os mesmos que estão nos bancos, que foram responsáveis da crise, a devolver dinheiro, ainda dar dinheiro aos bancos de novo, para os não deixar falir.
Parayı yönetmek için krize yol açanları bankalardan çıkarın ve sonra da onlara iflası önlemek için geri para verin. Dünyanın baş aşağı gitmesi ilginç.
E isso é que lhes interessa? Bem, isso é pôr o mundo ao contrário.
Quando Portugal anunciou o pedido de ajuda externa, o Financial Times disse no dia seguinte que era uma vitória dos bancos.
Portekiz'in yardıma ihtiyacı olduğunu ilan ettiği gün Financial Times bankaların kazandığını yazdı. Uluslararası Para Fonu'nun Portekiz'e gelmesi bankaların kazandığı anlamına mı geliyor?
Concorda de facto que foi uma vitória dos bancos a entrada do
Buna katılır mısınız?
Concordo, chegamos a isso, sim, mas a verdade é que os
FMI em Portugal?
Bence de öyle.
bancos estavam num momento difícil, que não são só os mercados que são maus.
O noktadayız zaten. Gerçek şu ki bankalar çok zor durumdaydılar. Sadece piyasalar kötü durumda değildi.
Há também outra coisa que é péssima.
Başka şeyler de var.
São as agências de rating.
Derecelendirme kuruluşları.
Essas agências de rating são realmente coisas ilegais, isto não tem nenhum sentido.
Bu kredi derecelendirme kuruluşları yasal değil.
E não tem nenhum sentido de responsabilidade, porque é que eles acusam os Estados-membros e com que direito é que o fazem, que autoridade é que têm para fazer se ninguém sabe de onde eles vêm, o que querem e ao serviço de quem estão.
Onların hiçbir sorumluluk duygusu yok. Onlar üye ülkeleri hangi akla ve neye dayanarak suçlayabiliyor? Onlar nereden geliyor ve neye hizmet ediyorlar? Bütün bunları değiştirmeye ihtiyacımız var.
Esse é que é o problema. É preciso mudar isso tudo.
No entanto, o senhor diz que a avidez dos mercados não vai ficar por aqui, se as instituições
Eğer Avrupa Birliği bir şeyler yapmazsa piyasalardaki bu iştah Portekiz'de hiç son bulmayacak.
Sim,
europeias não reagirem.
Bu durumda Avrupa projesinin ve Euro'nun sonunun başlangıcıyla karşı karşıya kalırız.
Na linha de mira poderá estar já a Bélgica, a Espanha, a Itália, talvez também a França. Poderá ser este o fim do Europeu e do euro?
Sim, se isto continua assim, é o fim do projeto europeu,
Eğer her şey bu durumda olduğu gibi devam ederse Avrupa projesinin de sonu gelecektir.
Mas eu estou certo que vai haver grandes reações. E as reações vão partir das próprias populações.
Bunda şüphe yok. Fakat bence burada büyük bir tepki olacak.
Não é só no mundo muçulmano que as populações se revoltam.
Tepki insanlardan gelecek. Sadece Arap dünyasında insanlar ayaklanmaz.
Podemos assistir a grandes revoltas dentro da Europa.
Esas tehlike Avrupa'daki bir ayaklanmadır.
Aí as pessoas não quererão que a Europa seja isto.
Bireysel olarak insanlar bu Avrupa'yı istemeyebilir. Bu Avrupa değil, biz diğerini istiyoruz.
A Europa não é isto. A Europa é outra coisa. A Europa é uma terra de ideal e de bem-estar social e de respeito pelo próximo.
Diyalog istiyoruz, sosyal refah ve herkesin birbirine saygı duymasını istiyoruz diyebilirler.
O senhor combateu o regime salazarista, conhece bem o lado obscuro dos nacionalismos e das ditaduras.
Siz Salazar rejimine karşı mücadele ettiniz. Milliyetçiliğin ve diktatörlüğün karanlık yüzünü çok iyi biliyorsunuz.
Assusta o avanço da extrema-direita no seio desta Europa tão conturbada por toda o tipo de crises?
Bu kriz zamanında aşırı sağın yükselmesi sizi endişelendiriyor mu?
Realmente assusta-me. E quando vejo, por exemplo, o que o que está a passar agora na Finlândia, o discurso deste novo presidente da Finlândia, que ataca, aliás, muito Portugal, em nome da razão.
Gerçekleri silemezsiniz. Finlandiya'da neler olduğuna baktığımda bu yeni liderin Portekiz'e sebepsiz yere saldırdığını gördüm. O ülkesinin Almanya ve Sovyetler tarafından işgal edildiğini unutmuş.
Esquece que a Finlândia foi invadida por os alemães e os soviéticos e que os europeus ocidentais apoiaram a Finlândia.
Avrupalılar her zaman Finlandiya'yı desteklediler. Şimdi bu politikacıları dinlemek zorunda kalıyoruz. Bu saçma bir politika.
Como é que agora os finlandeses se fizeram tão fechados, tão reacionários, tão absurdamente conservadores?
Bu onlar için ve bütün Avrupa için üzücü bir durum.
É triste para eles, em primeiro lugar, mas é triste para a Europa no seu conjunto.
Os monstros que ameaçam a União Europeia, as crises económicas e políticas que pesam sobre a democracia, o perigo do regresso dos nacionalismos foram algumas das preocupações aqui deixadas por Mário Soares.
Avrupa Birliği'ni tehdit eden canavarlar demokrasiyi tehlikeye sokuyor. Mario Soares'in ifade ettiği gibi milliyetçiliğe dönüşle ilgili endişeler de artıyor.